Milli bayramlarımızda Almanya'daki yurttaşlarımızla buluşmayı, özlem gidermeyi artık alışkanlık haline getirdik. Çünkü onlar bizim için çok önemli. Burada onlarla buluşup toplantılarda, mitinglerde konuştuğumuz zaman Cumhurbaşkanı diyor ki bizi yabancılara şikayet ediyor. Hayır, biz yabancılara değil, buradaki yurttaşlarımıza geliyoruz. Biz buradaki yurttaşlarımıza dertleşiyoruz. Bir sefer o toplantıları yabancılar olarak görmesi utanç verici, bunu söylemek isterim. İki, buraya daha sık gelmeliyiz. Buradaki seçmenlerimizi daha fazla sandığa getirmeliyiz. Çünkü Avrupa'da demokrasi, hukukun üstünlüğü kavramlarını yaşayan, gören yurttaşlarımız ülkesinde de bu kavramların ön plana çıkmasını istiyor. O yüzden biz burada yurttaşlarımızla daha sık bir araya geleceğiz. Seçimde katılım oranını en üst seviyeye getireceğiz. Daha önce bize oy vermeyen seçmenlerimiz olabilir. A K P'ye, M H P'ye, başka partiye verebilir. Onlarla da buluşacağız. Çünkü Türkiye'de bir değişim ihtiyacı var. Türkiye'nin değişmeye ihtiyacı var. yirmi üç yılda geldiğimiz nokta ortada. Emeklisi, işçi, işçisi, genci benim güzel ülkemde maalesef ki açlık sınırının altında yaşıyor. Hal böyleyken, orta sınıf çökmüşken, emek, emek kavramı ortadan kalkmışken biz dünyada yaşayan tüm yurttaşlarımızla bir araya gelerek bu kaderi hep beraber değiştireceğiz. Ayrıca burada yaşayan yurttaşlarımızın sorunları, pahalı uçak biletleri, ulaşım sorunları, araçlarını getirememeleri, bir sürü dertleri var. Biz bunları hep gündeme getiriyoruz. Bunların birine bile çare olmayan bir iktidar var. Yani evet, onları yabancı olarak görüyor ya biz buluştuğumuz zaman, onların sorunlarına da yabancı bir iktidar var. Buradaki yurttaşlarımız şunu bilsin. Biz, bize oy veren vermeyen tüm yurttaşlarımızı çok seviyoruz. Buradaki sıkıntılarını da Türkiye'deki sıkıntılarını biliyoruz. Bunların hepsini çözeceğiz. Söz veriyoruz. Evet, milli bayramlarda atamızın resmini zaten milyonlarca evde yurttaşlarımız dükkanda asıyorlar. Bayrakları asıyorlar. Ama bu ülkenin Milli Eğitim Bakanı şunu söylüyor. Bu resimleri asmak anayasal zorunluluk. Öyle bir anayasada hüküm yok. Milli Eğitim Bakanı. Anayasada böyle bir hüküm asla yok. Anayasada aslında çok güzel bir hüküm var. Ne biliyor musun? Laiklik. Sen laikliği ayaklar altına almış bir bakansın. Bu ülkedeki tarikatları sivil toplum örgütü adı altında bakanlığa toplamış bir adamsın. Eğer anayasal bir zorunluluktan bahsedeceksen ilk dört maddeye bakacaksın. Laiklik maddesine bakacaksın. Yüzünün kızaracağını zannetmiyorum ama bir parça ona uyacaksın. Recep Tayyip Erdoğan'ın resmini asmak anayasal bir zorunluluk değil.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün resmini zaten gönülden milyonlar asıyor. Ama bazı yerlerde onun resmi asılmayacak okullarda, bazı yerlerde atamızın resmi küçük olup Cumhurbaşkanı'nın resmi kocaman olacak. Bu utanç verici bir durumdur. Almanya Başbakanı çok sade bir şekilde geldi. Kendi dosyasını bavulunu taşıdı. Aslında olması gereken şey bu. beş yüz milyon dolarlık uçakla gezmektense normal bir uçakla çantasını taşıyarak indi. Almanya'ya baktığımız zaman burada milletvekillerinin, bakanların koruma ordusu çakarları yok. Ancak eyalet bakanlarının istisnai olarak ve başbakanın sadece var. Demek ki siyasetçi sade olmalı, siyasetçi koruma ordusuyla gezmemeli, siyasetçi toplumda dolaşırken topluma rahatsızlık değil, huzur vermeli. Bunlar örnek almamız gereken konular. Ben Cumhurbaşkanlığına söylüyorum, benim güzel ülkemde bir tiyatro sanatçısı oyununa yetişmek için Cumhurbaşkanı'nın yüzlerce araçlık bariyer konvoyunu protesto ettiği için tutuklanıyor. Bir uçaktan inen Alman Başbakanı'na bakalım, bir de binlerce araçlık koruma uçak konvoyuna bakalım. Olmuyor. Siyaset sadeleşmeli, siyasetçi de artık halk, vatandaş gibi yaşamayı bilmeli. Sabah yürüyüş yaptığım zaman, e, bugün sabah yürüyüşte gençleri gördüm. Genç kardeşlerimiz, yurttaşlarımızla sohbet ettim. Türkiye'den gelen genç kardeşlerimiz, eğitimli kardeşlerimiz burada. Onların da sorunlarını biliyoruz. Biz onları, mühendisleri, doktorları, eğitimli kardeşlerimizi ülkemizde yaşatmak istiyoruz. Çünkü yeni düzende artık bilim, akıl, yetenek ön planda olacak. Yani dünyanın her yerindeki Türkiye'den gitmiş başka coğrafyalarda yaşayan gençleri kendi topraklarımızda çalıştırıp ülkeyi bambaşka noktalara getireceğiz. Gençleri çok seviyoruz.